Uşağım, delikanlı.
Ne var?
Bir ihtiyacım var.
Neye ihtiyacın varmış?
Oğlum anla da ya. Ne kadar zamandır tutarsınız beni burada. Ben de kendimi tutarım. Benim tuvalete gitmem lazım.
Buradan çıkamayacaksın. Hiç kusura bakma.
Ya oğlum çıkıp da ortamı kontrol edeyim demiyorum ben sana. Tuvalete gitmem lazım da.
Yok dedim. Al.
İyi. O zaman ellerimi ayaklarımı çöz de işimi halledeyim de. Haydi.
Alo Orhan.
Baba sen misin?
He benim.
Neredesin baba?
Benim nerede olduğum önemli değil oğlum. Siz galeride misiniz? Hızır da orada mıdır?
Yok baba, oteldeydi. Az önce bir patlama olmuş. Hastanedeymiş. Sen neredesin?
Kayıp var mıdır?
Henüz bilmiyoruz. Kemal'le yoldayız, hastaneye gidiyoruz. Sen nerede olduğunu söylesen de biz oraya gelsek ya.
Oğlum nerede olduğunuzu de bana da meraktan sormayırım. Ben de kolumdan yaralandım. Hangi hastanedelerse ben de oraya gideyim de.